istemiyorum ama e, çünkü bence herkes görevini yaptı. Görevini fazlasıyla yaptı. Daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama e, kale, dediğim gibi kaleden en uca kadar herkes elinden gelenin fazlasını vermeye çalıştı. En başta tabii Szymański'den bahsetmek lazım. Bu kadar önemli bir turda bu sezon skorer kimliğinin olmaması dolayısıyla eleştirilen oyuncu ön tarafta oynadı biliyorsun. Yani Fenerbahçe Tadic ve Dzeko'nun aynı anda sahada olmadığı senaryoda Szymański'yi üç dört iki bir gibi bir düzende kaleye daha yakın oynattı. Kaleye daha yakın oynatınca da Szymański skor, Szymański'nin yine skor yapabildiği ortaya çıktı. Bence maçın yıldızı. Attığı gollerden bağımsız olarak söylüyorum bunu. İnanılmaz mücadele etti ve e, çok önemli yerlerde çok kritik müdahaleleri var. Mert Müldür geçen hafta söyledik. Sağ kanat bek olmuyor dedik. Ama sağ stoperde de müthiş işler çıkarıyor Mert Müldür. E, ben e, gerçek yerini bulduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'de. Dünkü maçın bence yıldızlarından bir tanesi. Yusuf Akçiçek kardeşim. Buradan kendisine seslenmiştik. Kafayı önüne çalışmaya devam et diye. O yolda ilerliyor. Allah nazardan saklasın. Dün uzatmada kaleden kaleye bir gidişi var. Jayden Oosterwolde'yi hatırlattı bana. O da geç o da geçen sezon böyle alıp Dzeko'nun pasıyla gitmişti ya kaleden kaleye.
Neredeyse gol oluyordu.
Yusuf da onu bize gösterdi. Rakibin en iyi oyuncusu Václav Cerny. Onunla eşleşti ve Fenerbahçe'nin en tecrübesiz oyuncusu eşleşti onunla. Evet, zaman zaman Václav Cerny bazı e, pozisyonlara girdi. Uzaktan şutlar denedi vesaire. Ama genel olarak baktığımızda Fenerbahçe oyuncuyu da iyi durdurmayı başardı. Bir tane uzaktan şut İrfan Can'ın mükemmel çıkardı. Bir de sonlarda Tavernier'in bir tane free kick'i var, hatırla. Onun dışında da böyle Fenerbahçe çok pozisyon veriyor, gol yiyeceğiz dediğimiz bir an bile yok. Müthiş bir e, oyun oynandı. E, bu üç oyuncunun dışında tabii Amrabat çok eleştirdik. Üçlü savunmanın önünde olmuyor dedik. Oluyormuş. Demek ki oluyormuş. Fred'le yan yana farklı bir mantalitede oynadı. Ve bence Fenerbahçe'deki en iyi maçını oynadı. Kostić gün geçtikçe bu takımın vazgeçilmezlerinden bir tanesi oluyor. Szymański zaten. Skriniar şu an takımın bence lideri. Yani Dzeko ve Tadic'in olmadığı senaryoda dünkü sahada takımın lideri Skriniar'dı bana kalırsa Fred'le birlikte. Fred de yine muazzam oynadı. Fred'in zaten ilk maçtaki yokluğunun önemi bu maçta bir kez daha anlaşıldı. Yani ilk maçta Fred olsaydı biz bu turu geçmiştik. Genel olarak baktığımda oyuncu performansları e, hepsi hakkını verdi diyeceğim. Sadece hani sonradan giren, ya Talisca da bence kötü değildi. Talisca da Fenerbahçe'deki iyi oyunların en iyi oyununu oynadı diyebilirim. Çok etkili olmayabilir. Hani pozisyon anlamında çok etkili olmayabilir ama yani daha adapteydi oyuna. Öyle hissettim. En-Nesyri çok boğuştu o savunmanın önünde. O yüzden etkisiz gibi gözüktü. Bir de tabii uzatmada o golü atsa belki çok daha farklı şeyler konuşacaktık En-Nesyri ile ilgili. Hani standart oynadı diyebileceğimiz iki tane oyuncu var. En-Nesyri ile Talisca. Ama geri kalan on bir hepsi standardın.
Osayi?
Osayi'ye ayrıca geleceğim.
Hı.
Geri kalan on bir evet, geri kalan on bir e, bence hepsi standardın üzerinde oynadı tabii ki.
Onun için özel bir yer ayırdım. <laughs> Yani e, Tadic ve Dzeko'nun sonradan oyuna girmesi doğruydu diyorsun oyun planı olarak.
Bence, bence Mourinho bu karşılaşmaya bu anlamda imzasını attı. Yani kolay değil. Sezon başından bu yana aynı strateji ve aynı felsefeyle yola devam ederken sezonun en kritik maçında bir anda çat diye iki tane en kritik oyuncuyu kulübede oturtuyorsunuz. Ee, bu cesur bir karar bir teknik adam için. Bunu da herhalde Mourinho yapabilirdi.
Bu sadece Avrupa oyun planı mı yoksa hani sonraki Samsun maçını düşündü dinlendirme gibi bir şey olabilir mi?
Ben şöyle söyleyeyim Ayşe. Ben artık yavaş yavaş bu iki oyuncunun kulübeye doğru gideceğini düşünüyorum. Çünkü Talisca toparlıyor. E, En-Nesyri var. E, Szymański'yi gördük. Ön tarafta oynadığın zaman skor katkısı alabiliyorsun ve çok daha dinamik bir takım oluyorsun. E, Tadic özelinde bir şeyler söylemem lazım. Dün bayağı kötüydü. Yani oyuna girdikten sonra e, maalesef çok büyük hayal kırıklığı yarattı. Penaltıyı kaçırmasından bağımsız olarak söylüyorum. Oyun anlamında da çok etkisizdi. Dzeko da yine bak bunları, bunları ihaleyi bunlara bırakmak için söylemiyorum. Yanlış anlama.
Hı hı.
Bu şöyle bir gerçek. Artık geçen hafta da anlattık. Bir seviyeye geldiğin anda bu oyuncular yetmiyor. Bu oyuncular Türkiye Ligi'nde işte sıradan maçlarda oynayacak oyuncular konumuna geldi.